Merhaba güzel yurdumun fakir insanları. Merhaba Dalton kardeşler. Merhaba Fas fakirler. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün Selman gitmiş, üzgünüz. Umarım gerekli maddi desteği sağlamıştır. Ülkemizde alması gereken yerleri almıştır. Bolca para vermiştir. Ekonomimiz kalkınsın. Tabii rahata ermemiz için bizim Araplara ihtiyacımız var. Videomuza geçelim. Efendim İsmailağa cemaatinin lideri Mahmud Efendi vefat etti. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Yani ölünün ardından kötü konuşulmaz. Şimdi tabii bizim siyasiler fırsattan istifade başladılar yardırmaya. Efendim Allah rahmet eylesin, büyük bir alim, bizi çok severdi, şöyleydi böyleydi. Daha cenazesi kaldırılmadı galiba. Cenazesi kaldırıldığı zaman artık Fatih'ten mi nereden kaldırılacaksa siyasilerin oraya gittiğini göreceksiniz. Hatta Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın olaya dahil olup eline mikrofonu alıp bir eli mikrofonda diğer eli tabutun üstünde görürseniz şaşırmayın. Oradaki halka hitap eder ve der ki Mahmud Efendimiz bizi çok severdi. Subliminal mesaj veriyor. Yani bizi seviyor Mahmut. Tamam mı? Heh. Yani bize oy verin. Biz de onu çok severdik. Ne diyor onun talebeleri? Onun cemaatinde olanlar o Erdoğan da Mahmud'u seviyormuş. Önümüzde seçim var. Kime oy verelim? E, bizi sevene oy verelim. Gidelim Erdoğan'a. <laughs> ya, ya abi bakın. Şu siyasetçilerin şu fırsattan istifade etmeleri gerçekten uyuz oluyor. Ya gerçekten tahammül edilecek bir hal değil yani. Kanmayın abi bu tarz şeylere. Siz onlar için sadece oydan ibaretsiniz. Oyu aldıktan sonra vuracak tekmeyi. Bu kadar basit. Senin şeyhinmiş, senin liderinmiş. Yarın işine gelmediği zaman sizi de terörist ilan edecek. Bu kadar basit. Bak önüne geleni terörist ilan ediyor. Bir gün sıra size gelecek. Zaten üçe dörde bölmüş İsmail Ağa'yı. Tamam artık hangisine hitap ediyor, hangisi bunu destekliyor bilmiyoruz. İçeride bir kargaşa var. Malum şeyh öldü. Cübbeli Ahmet'i sevmeyenler, diğer e, şeyh olmak isteyen adaylar mı var, ne var? İçeride bir kargaşa var. Neden başsağlığı dilemedin, mesaj atmadın, şu olmadı, bu olmadı. Perinçek tweet attığında hemen cevap veren sen, ulan şeyhin ölmüş sesin çıkmıyor falan. Oh, kavga gürültü. Onun için dikkat etmek lazım.
Gerek MİT'idir, gerek diğer artık devlet içerisindeki unsurlardır. Bu cemaatlerin ve tarikatların içerisine sızmışlardır. Her türlü kötü şey olabilir. Dikkat etmek lazım. Galeyana gelmemek lazım. Prens Selman Türkiye'ye geldi. Nihayet A K P'liler gözünüz aydın. Efendim gelmiş tabii, her dünya liderine uygulanan protokol uygulanmış. Bu protokolde diğer dünya liderleri bizim askerlerimize geliyor, o törendeki askerlerimize merhaba asker diyor. Onlar da sağ ol diyor. Bizim prens gelmiş, selamun aleyküm demiş. Askerlerden bir tanesi sağ ol demiş, diğerleri susmuş. Muhtemelen onun da işine son verirler. Tabii <laughs> sosyal medyada muhalefet bunu görüyor, diyor ki bakın görüyorsunuz. Ulan şu adam benim askerime selamun aleyküm dedi. Adamın dili o. Der. Adamda para var. Ben paramla, adam buraya ne için geldiğini biliyor kardeşim. Adam buraya ne için geldiğini biliyor. Arap'ın sana saygısı olmaz. Tamam. Arap sana saygı duymaz. Hele ki köşeye sıkışmışsan, paraya ihtiyacın varsa Arap seni ezer. Her zaman olduğu gibi sırtından vurur. Sen bunu anlayamazsın. Anlamadın da zaten. Bak gelinen noktada ne hale geldi. Geldi adam, burnu havada. Bir de bir fotoğraf paylaşmışlar Suudi Arabistan basını. Erdoğan yere bakıyor, elini uzatmış. Prens Selman da kameraya gülüyor. Ne bu? Hani tuzağa düşürmüş bir dünya lideri. Avımı yakaladım gülüşü Erdoğan'ın kafa yerde. Bunu kim yapıyordu? Erdoğan'ın kendi basın danışmanları, efendim fotoğrafçıları yapıyordu. Diğer dünya liderlerine karşı dikkat edin, gerek Putin'idir, gerek diğer liderlerdir. Böyle kafası aşağıda, Erdoğan böyle dik. Bunu kullanırlardı. A K P'liler de reise bak be, nasıl posta koyuyor be, böyle derler. Bak araba, bak araba. Nasıl posta koyuyor. Ya adamlar da şimdi aldılar sazı ellerine, dalga geçiyorlar. Tabii o protokolde bizim olmazsa olmaz ekonomimize bakan Nebati'miz, Süleyman Soylu'muz hepsi hazır ola geçmiş, böyle bekliyorlar. Abi protokol, diğerlerine de aynısı uygulanıyor. Ne var bunda? Diğerleri ne için geldi? Bu ne için geliyor? Bir gün önce Selman Türkiye'ye gelmeden önce dünkü videomuzda da söylüyorum. Senin yandaş medyanda, tartışma programlarında acaba ne kadar para getirecek? Aa para getirecek mi? Para getirse olur mu olmaz mı diye böyle haber yapılıyorsa, bunlar tartışılıyorsa Bu adam da Türkiye'ye böyle gelir, posta koyar, gider. Siz de böyle hazır ol da beklersiniz. Ya nereden nereye? Sarayda tabii Arapça şarkılar. Selman gelmiş. Onun şerefine verilen yemekler falan. Tam o sırada şey dikkatimi çekti. Süleyman Soylu. Hani Manavgat'ta yangın var. E üç gündür uyu- uyumuyorum. üç dört saat uykuyla duruyorum diyen Soylu orada programda masada yemek yiyor. <laughs> Dişinin arasına bir şey kaçmış. Lan kürdan al, kürdanla yap. Yani böyle sokmuş elini. <laughs> Ya ya abi Allah aşkına. Tabii A K P'liler açısından baktım. Ay ne kadar da doğal. İşte bu, biz Soylu'yu bundan seviyoruz. Neyse. Efendim Çapa Tıp Fakültesi mezuniyet töreni. Birinci Merve Nur Uçar kardeşimizi tebrik ediyoruz. Tabii birinci olan kardeşimiz konuşmasını yapıyor. Bir de başörtülü olunca A K P'liler her zaman olduğu gibi her başörtülüyü kendilerinden zannediyor ve başlıyorlar sosyal medyada övmeye. Bakın görüyorsunuz. Bunlar sizin Z kuşağınız gibi TikTok'a video çekmiyorlar. Böyle birinci oluyorlar, şöyle birinci oluyorlar. Kız mezuniyet töreninde diyor ki bu ülkeyi elin memleketine garson kazandıranlar değil, bu ülkedeki bu insanları okutanlar, büyütenler, bunlar kalkındıracak. Biz hem bu deveyi güdeceğiz hem de bu diyarda kalacağız diyor. Tabii A K P'liler konuşma uzun olduğu için Erdoğan'dan başkasını da dinlemedikleri için oraları kaçırmışlar. Bakmışlar başörtülü, tamam bizden. Bir de birinci mi olmuş, tamam eyvallah. Yardır gitsin. Gelelim konumuza. Eyvallah tamam birinci oldunuz. Sıkıntı yok. Hem bu deveyi güdeceksiniz hem de bu diyarda kalacaksınız. Yarın işbaşı yaptınız. Bir yerlere geldiniz, atandınız. Bir bakacaksınız etrafınızda size bu işi öğretecek, tecrübe kazanmanızı sağlayacak doktor kalmamış. Yani bir, bir doktorun peşine de elli tane genç stajyer öğrenci gidemeyeceğine göre diyeceksiniz ki ya en iyisi bir yurt dışı yapalım. Tabii. Bir yurt dışı yapacaksınız. Gideceksiniz yurt dışına. Biraz tecrübe kazanacaksınız. Ülkeye dönmek isteyeceksiniz. Bakacaksınız orada aldığınız maaşa stajyerken, bir de Türkiye'de alacağınız maaşa. Ya aslında gerek de yokmuş ya.
<laughs> Vallahi aslında gerek de yok. Zaten ülkemin neye ihtiyacı var? Dolara, euroya ihtiyacı var. E ben de zaten dolar ve euro kazanıyorum. Buradan anama, babama, ebeme dolar, euro göndereyim. Onlar orada harcasınlar. He, zaten bankaya dolar olarak yatırıyorsun. Oradan Türk lirası alıyorsun. En azından vatanıma böyle bir katkım olsun diyeceksiniz. Bak görüyorsun değil mi? He. Yani eninde sonunda gideceksin. Ne konuşursan, ne söylersen söyle. En kötüsü bir hastane köşesinde birisi gelecek, tehdit edecek, silah çekecek, vuracak, bir şey olacak. Korkacaksın, ya mesleği bırakacaksın ya da mecbur gideceksin. Türkiye kardeş, yapacak bir şey yok. Efendim hızla fakirleşen bir Türkiye'de kadınlar iş arıyor, iş bulmakta zorlanıyor. Deutsche Welle diye Alman gazetesi galiba, Alman basını ve artı doksan diye bir program. Yasemin bir sekiz işçisi diye bir şey yayınlamış, video. Ha, neyden bahsettiğini zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Programı izleyen çocuklar da olabilir. Böyle şey yapıyorum. Kadınları o olaya sevk etmeye çalışıyorlar. Yasemin işinden o kadar memnun ki üniversite okumuş bir sanatçıymış ama e, o bu sektörü seçmiş. E, çünkü burada daha başarılı. Tabii burada daha başarılı. Bunun bir de İngilizce bir adı varmış. Onu da söyleyince daha böyle bir kendini böyle şey hissediyorsun, rahat hissediyorsun. İşte hazır para diyor, hızlı para diyor ama yüzünü göstermiyor. Yasemin, madem güzel bir iş, tabii mutlusun, niye yüzünü göstermiyor? Yüzünü de göstersene. Göster yüzünü. Sen de biliyorsun değil mi? Şurada birkaç seneye kalmaz, senin de posan çıkar. Ondan sonra tercih edilmemeye başlarsın. Hazır üniversitede okumuşsun, sanatçısın da. Bu sefer diğer yüzünle meydana çıkar, insanlara diğer yüzünle hitap edersin. O zaman da video çekerler mi Yasemin? O zaman da seni davet ederler mi? Gel buyur, sen sanatçısın, anlat kadınlara bu işin nasıl yaptığını derler mi? Ülkenin geldiği duruma bak be. Bu nasıl bir rezilliktir, bu nasıl bir rezalettir be. Sosyal medyada kadınları neye yönlendiriyorlar? Bir de bunun erkek versiyonu var. Bu YouTube'da bazı sayfalar var. Onlar paylaşıyorlar. Tamam mı? Almış erkeği oturtturmuş. Birinin yüzü görünüyor, diğerinin görünmüyor. Bu işten para kazanıyorlar.
Sübliminal bir mesaj erkeklere. Siz de buradan para kazanabilirsiniz. Burada hazır para var. Hastalıklardan kimse bahsetmiyor. Tabii. Orada yaşadıklarından kimse bahsetmiyor. Yediğiniz dayaklardan, çektiğiniz sıkıntılardan, karşı tarafın nasıl hayvan olduğundan, ya aslında bu işin yapanın o diye anıldığından, toplumda o muamelesi gördüğünden bundan kimse bahsetmiyor. Zamanında bu Ukrayna Sovyet kadınlarının bu sektörün içerisinde ne hale geldiğini büyüklerimiz bilirler. Şimdi sıra geldi kendi kadınlarınıza, kendi çocuklarınıza. Maalesef kendi kadınlarınız ve çocuklarınız bu sektörün içerisinde yem yapılmaya çalışılıyor. Aman dikkat edin arkadaşlar. Aman dikkat edin. Erdoğan'ın sosyal medyaya getirmek istediği sansür yasası A K P içerisinde çatlağa sebep oldu. A K P'li Mahir Ünal başta olmak üzere bazı milletvekilleri bu yasaya imza atmamış. M H P'li milletvekilleri tabii ki bu yasanın çıkmasını istiyor. Yani en son Diyarbakır'da M H P ile ilgili neler yaşandığını gördük. E, tabii ki bu yasanın çıkmasını isteyecekler. Bu yasa çıktığında da o tarz haberleri yapamayacağız. Sadece o tarz haberler değil arkadaşlar. Gerek Diyanet'in yurtlarında çoluğunuzun çocuğunuzun başına gelen olaylardan tutun da bu tarz hiçbir haberin yapılmasına müsaade edilmeyecek. Konuyla ilgili tabii A K P içerisindeki çatlak Erdoğan'ın tamamen güç kaybettiğini, artık A K P içerisindeki hakimiyetini de kaybettiğini gösteriyor. Haberlere böyle yansıyor. Diğer açıdan düşündüğümüzde bugün A K P'nin trollüğünü yapan, gerek sosyal medyada gerekse Twitter'da bir küfür karşılığı beş yüz T L alan, aylık maaş alan troller. Siz, sizin desteklediğiniz A K P'nin çıkardığı bu yasalarla yargılanmaya başladığınızda, zaten troll olduğunuzdan dolayı, bankamatik memuru olduğunuzdan dolayı, küfür ettiğinizden dolayı ceza alacaksınız. Bunun bu çıkan sansür yasasıyla da hapse dönüşmesi, sizin çıkardığınız yasalarla sizin yargılanmanız, bir de onu düşünün bakalım. Bunu düşünmezsiniz. Bugün ekmek elden su gölden. Para geliyor mu? Geliyor. Bize ne kardeşim? Yarına Allah büyüktür değil mi? Heh. Güç karşı tarafa geçtiğinde Allah'ın büyük olup olmadığını göreceksiniz. Evet. Ellerinizi açacaksınız. Ya Rabbi yardım et. Köşeye sıkıştık, Allah'ım yardım et. Ses yok. Ses gelmeyecek. Yardım etmeyecek.
Yavaş yavaş isyan etmeye başlayacaksınız. Neden yardım etmiyorsun? Yardım et! Yardım et! Ya Rabbi yardım et! Bir yerden sonra sesiniz kısılacak. Artık kendi sesinizi kendiniz de duyamayacaksınız. Vücudunuz güçsüzleşecek. Güzel beslenemediğinizden dolayı vücudunuz zayıf düşecek. Değişik hastalıklar ortaya çıkacak. Birileri bugün siz dışarıdan bakıp gülüyorsunuz ya, heh, yarın da bugün güldükleriniz size gülecek. Kahkaha atacak. Ya İnşallah o günler gelir. O günler geldiğinde görüşürüz. Efendim İçişleri Bakanı Süleyman Soylu diyor ki Marmaris'te yangını çıkartan şahıs yakalandı, gözaltına alındı. S A isimli bir şahıs ifadesinde her şeyi itiraf etti. Geçmişten gelen alacak verecek kavgası varmış. Burada bir anlaşmazlık varmış. Bundan dolayı da yangını çıkardık diyor. Şimdi sosyal medyada tabii bu haber yapıldı. Anında A K P'nin trolleri hangi Kürt? Adını ver! Adını ver! H D P ile bağlantısı ne? Sayın Soylu söyle! Bu ne? Bu ne şimdi? Yani adamın S A ismi ve soy isminin baş harfi var. Nereden çıktı Kürdü, Türkü, Lazı, Çerkezi, Alevisi, Sünnisi? Ya nedir bu abi Allah aşkına? Geçenki yangınlarda da aynısını yaptınız. Millet çıktı sokağa kimlik soruyor. Kürt müsün değil misin? Ne işte bak bunların da bu tweetleri atanların da tutuklanması lazım. Bu halkı galeyana getirmektir. Halkı kin ve nefrete teşvik etmektir. Nereden biliyorsun? Belki de Türk. Bu işin Türk'ü, Kürdü, Alevisi, Azerisi, Almanı mı var? Senin ormanın geri zekalı. Senin ormanın. Bu ülkede Alevi de nefes alıyor, Kürt de, Türk de, Sunni de herkes nefes alıyor. Senin burada düşünmen gereken şey şu. Bu yangın oldu. Bunu birileri çıkardı. Senin bugün tweet atıp bir kesimi suçlamanın sonucunda buraya tekrardan ağaç dikilmiyor. Otel dikiliyor. Sen bunu eleştir. Sen dön Soylu'na de ki buralar yakıldı. Neden ağaçlandırmıyorsun? Neden buralara otel yapıyorsun? Ne hikmetse alacak verecek kavgası Prens Selman'ın Türkiye'ye geldiği güne denk geliyor. Prens Selman Türkiye'ye geliyor. Bakıyoruz orada yangın çıkmış. Allah Allah.
Durmuş durmuş Prens Selman'ın Türkiye'ye geleceği artık güne demek adamlar kestiremiyor artık, millet haber izlemiyor. Normaldir yani. Günden güne fakirleşen Türkiye'de Kurban Bayramı telaşı var arkadaşlar. Kurbanda tosun mu keseriz, koyun mu keseriz ya da acaba kesecek miyiz, kesmeyecek miyiz? Bu tartışılırken bir anda malum ekonominin kötü olması, hayvan giderleri, mazot giderleri hayvan fiyatlarını yüzde yüz artırıyor. Türkiye Ziraat Odası Başkanı diyor ki bu yıl büyükbaş on beş bin ile altmış altmış beş bin T L arasında değişiyor. on beş bin dediğine bakma, sen pazarda on beş bine hayvan bulamazsın. Bulsan bulsan insan bulursun. on beş bine hayvan falan yok. Onu geç. Onu geç. Öyle bir şey yok. Küçük başta da iki bin T L ile dokuz bin T L arasında değişiyor diyor. iki bin T L'ye vermezler. En az dört beş bin liradır. Böyle en kötü böyle baktığında hayvan diyebileceğin küçük baş. Tabii malum mazot giderleri aldı başını gitti. Nakliye giderleri, çadır giderleri. Bunların hepsi problem. Mesela Ankara'ya Kars'tan geçen sene dokuz bin T L'ye gelen nakliye kamyonu bu sene yirmi beş bin liraya geliyor. Ben haberde ne yazıyorsa onu söylüyorum arkadaş. Kars'tan İstanbul'a geçen sene on iki bin T L'ye gelen nakliye kamyonu bu sene otuz beş bin liraya geliyor. Yani büyükbaş hayvan getirsen on beş bin lira diyor ya. Lan nereden baksan iki tanesini on beş bin liradan gelirken kamyoncuya vereceksin. Satamasan giderken iki tanesini de vereceksin kamyoncuya. Ne olacak bu? Ne olacak kardeş? Bu adam nasıl kâr edecek? Ha burada bizim elimizi güçlendiren ne var arkadaşlar? Kurbanın ikinci, üçüncü günü kesmek. Hayır. Artık onu da unutun. Kurbanın ikinci, üçüncü günü diye bir şey yok. O öncedendi. Fırsatçılar gider, son gün gider Kurban Bayramı'nda alırlardı hayvanı ucuz. Şimdi öyle bir şey kalmadı artık. Elimizi güçlendiren tek şey bu bir ibadettir. İmkanı olan keser. İmkanın yoksa kesmeyeceksin. Bitti. Bu kadar basit. yirmi üç yaşındaki Alana Luke isimli bir kızımız bir apart dairede yaşıyordu. İnternet sitesinde birisiyle tanıştı. Arkadaş oldu. İlk buluşma gerçekleştirildi. Adamdan hoşlanmıştı. Çünkü adam da benim gibi keldi.
Adam çıkma teklif etti. Alana Luke kabul etti. Tabii evlilik düşünüyorlardı, evleneceklerdi. Adam dedi ki bir gün benim evime gelir misin? Akşam yemeği yiyek. O da tamam dedi. En güzel elbiselerini giydi. Kapısına lüküs bir Bentley yanaştı. Alana Luke arabayı kiralamış dedi. Ay ne kadar centilmen. <laughs> Bentley onu şehrin dışına götürüyordu. Alana Luke korkmuştu. Hemen sevgilisini aradı. Nereye gidiyoruz dedi. Korkma aşkım dedi. Bana geliyorsun. Şehrin dışında on bir odalı lüküs bir malikaneyi görünce Alana Luke olduğu yerde bayıldı kaldı. Çünkü onun sevgilisi sosyal medyada tanıştığı, sevgili olduğu adam, kel olan adam milyonerdi. Şimdi on bir odalı malikanede sevgilisiyle evlilik hazırlığı yapıyor. Ulan haberi böyle vermişler. Kızın hiçbir şeydi. La, la kızlar hiç yaş tahtaya basar mı? He? Kim bilir ıncığını cıncığını araştırmıştır. Eşi, dostu, akrabası, çoluğu, çocuğu. La adam elli altı yaşında. elli altı kız yirmi üç yaşında. yirmi üç yaşındaki bir kız elli altı yaşındaki birine bakar mı? Bakmaz. Bakıyorsa cebine bakıyordur. Adam da zaten milyoner. Üzücü tabii. Bir milyoneri daha kaptılar. Yani herkese de milyoner yok ki. Yani kimisine milyoner düşer, kimisine fakir düşer. Şükretmek lazım. Yıllardır Erdoğan'a oy veren Niğdeli çiftçi isyan ediyor. Diyor ki sel gelip bizi vuruyor. Vallahi zordayız. Patates ekiyoruz, para etmiyor, bizi vuruyor. Yıllardır Erdoğan'a oy veriyoruz, o da gelip bizi vuruyor. Vallahi zordayız. Ne yapacağımızı şaşırdık. Vermeyeceğim demiyor. Erdoğan'ı sildim demiyor. Dikkat edin arkadaşlar. Hala halkın umudu Erdoğan. Böyle şeyler söyleyince Erdoğan'ın aa demek öyle. Sen zorda mısın? Hemen hemen patatesin kaç paraydı? Ha beş lira mı? Tam on lira olsun. Patates ekiyor, nasıl para etmiyor ya? Pazarda patates on lira on beş lira bandında satılıyor. Nasıl para etmiyor? E tarladan, bu da sizin, sizdeki, şimdi ağır konuşmak istemiyorum ama sizin probleminiz, sizin sıkıntınız. Bir olun çiftçilerle, vermeyin patatesi kardeşim. Ve vermediğimiz zaman da giderler dışarıda. Bak kim alıyor dışarıdan? Erdoğan. Oy verme, verme kime vereyim? Muhalefete mi vereyim? Ya bu kafayı değiştiremezsin. Bu kafa değişmez. Ne diyoruz? Beter ol. Beter ol. Beter ol. Bitti. Nokta.
Ya mazot on sekiz lira. Türkiye'de servisçilik yapan bir kardeşim var. Konuşuyoruz. Yaşı benden büyük. Erdoğan, Erdoğan, Erdoğan diyor. Bak aldığı para yetmiyor, Erdoğan diyor. Ben de beter ol dedim. Beter ol dedim ya. Hem gündüz ağlıyorsun. Tamam mı? Gece de Erdoğan, Erdoğan diyorsun. Beter ol. Şu an mazot otuz lira. Diyor ki Erdoğan'a oy vermeyeceğim. Geçti kardeşim. Gideceksin tıpış tıpış oy vereceksin. Daha da beter olsun diye oy vereceksin. yirmi yıl sen bize çöktürdün. yirmi senedir. Sakin ol, sakin ol. Bak çayım da yok. Sakin ol. <laughs> Her zaman reise oy vereceğiz. Reisi desteklemek zorundayız. Bugün başımızda reis olmasaydı, ya Kılıçdaroğlu olsaydı, şu an çektiğimiz ekonomik krizin Allah sizi inandırsın elli katını, yüz katını çekerdik. Ya. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonundayız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir kusurumuz olduysa affola. Hakkınızı helal edin, başınızı şişirdik. Dün paylaşmış olduğumuz videomuzu buradan izleyebilir, videolarımızı beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Kendinize möhkem bakın. Sufatınızdan gülücük eksik olmasın. Allah'a emanet. İnşallah yarın görüşürüz.